Benim İşim İyidir'den merhaba. Programımızda iş dünyasından en yeni haberleri bulacaksınız. İş dışı yaşamın ilginç örneklerini de bulabileceğiniz Benim İşim İyidir, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Bir yöneticinin veya çalışanın aynı pozisyonda ne kadar kalması gerektiği iş dünyasının en sık tartıştığı konular arasında yer alıyor. Görev süresinin kısa olması yeni yöneticilerin yetişmesini ve yenilikçi oluşumların ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor.
Liderliğin psikolojisinde var olan uzun yıllar yöneticilik yapma ya da görevini devam ettirme anlayışı sektörden sektöre ve pozisyona göre değişiklik gösteriyor. Değişim yaşayan kurumlar gelişim ve başarı yakalarken yöneticinin aynı pozisyonda uzun süre kalması mesleki körleşmenin yanında genç adayları şirketlerden uzaklaştırıyor. Demokratik ülkelerde görev sürelerinin genel olarak kısa olduğunu görüyoruz. Avrupalı liderler vizyonları doğrultusunda projelerini hayata geçirdiklerinde görevlerini devrediyorlar. Son yıllarda değişimin hızlandığı Türkiye'de değişmeyenlerin başında başkanlar ilk sıralarda. Vakıf, sendika, dernek ve odalarda aynı yöneticileri sıklıkla görüyoruz. 50 yıla yakın aynı görevi yürüten başkanların bulunduğu Türkiye'de uzun süre görev yaptıktan sonra görevini başkalarına devredenlere de sık rastladık. Son yıllarda hızlı bir gelişme gösteren Türk ekonomisinin gösterdiği ivmeye paralel olarak görevde kalma vizyonu da değişim gösteriyor. Türkiye'de sivil toplum kültürünün yerleşmesiyle birlikte görevde kalma süresi gittikçe kısalıyor. Uzun ya da yakın dönemde rakip olabilecekleri uzaklaştırın. Yerinize kimseyi yetiştirmeyin. Yetkileriniz sizde kalsın. Üye delege dengesini kontrol altında tutun. Devlet ve bürokrasiyle ilişkileriniz iyi olsun.
Lojistik köy projesiyle gündemde olan Samsun'da konteyner taşımacılığı başladı. Turizm ve sağlığın gelişen sektörler arasına girdiği bölgede gerçekleşen ihracatın %60'ı merkez OSB'den sağlanıyor.
Asya'dan Avrupa'ya, Rusya'dan Orta Doğu'ya ulaşımın yapılabildiği, hava, kara, deniz ve demiryolu hatlarının kesiştiği ayrıcalıklı bir konumda olan Samsun, lojistik bir merkez olma yolunda. Rusya ile Samsun arasında faaliyete geçen demiryolu feribot taşımacılığı yanında Orta Doğu ve Güney Kafkasya ülkelerindeki pazarlara ulaşımı kolaylaştıran Viking treniyle de bölgesel üst konumuna bir adım daha yaklaştı.
Samsun Türkiye'de çok az ile sahip olan belirli özelliklere sahiptir. Nedir bunlar? Demiryolu, deniz yolu, hava yolu ve karayolu bağlantısının kesiştiği çok nadir illerden biri Samsun. Samsun bunun farkında. Samsun Limanı'nda daha önce yapılmayan konteyner taşımacılığı başlatıldı. Yine özel iki ayrı liman daha Samsun'da var. Toros Limanı ve Yeşilyurt Demirçelik'in Limanı. Bu üç liman Samsun ekonomisine ve Samsun ticaretine çok önemli katkılar sağlayacağına inandığımız limanlar.
Bafra ve Çarşamba Ovası'nda yetişen sebze ve meyveler Türkiye'nin dört bir tarafına pazarlanırken şehrin istihdamında tarımın ciddi bir rolü mevcut.
Samsun ekonomisi belirli sektörlere dayanıyor. Bunlar tarım sektörü, ticaret ve belirli ölçüde de sanayi kuruluşları var. Samsun'da tabii turizmin birçok çeşitini yapma imkanı var. Özellikle termal anlamda Samsun ilçemiz, Ladik ve Havza ilçemizde önemli kaynaklara sahip.
Geçtiğimiz yıl 500 milyon dolara yakın ihracat gerçekleştiren Samsun, 5 organize sanayi bölgesine sahip.
Merkezde en eski OSB'lerimizden birisi Samsun Organize Sanayi Bölgemiz. 100'e yakın fabrika burada işletme halinde. Yine Samsun'da Gıda Organize Sanayi Bölgesi oluşturduk. Bunun dışında Bafra Organize Sanayi Bölgemiz var. Diğer bir organize sanayi bölgemiz de Kavak Organize Sanayi Bölgesi'dir. Yeni bir organize sanayi bölgesi çalışmamızda Havza Bektiğindedir. Burası Karma Organize Sanayi Bölgesi statüsündedir. Şu anda ÇED raporları ve halihazırları, imar planları tamamlanmıştır. Önümüzdeki günlerde, aylarda buranın altyapı çalışmalarına başlayacağız ve bu da tamamlandığında Samsun'da 5 tane organize sanayi bölgesi olmuş olacak.
Biz yatırımcılarımızı Samsun'a davet ediyoruz ve onlara da valilik olarak, bütün kurum ve kuruluşlarımız olarak her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyorum.
İş yaşamı sosyal hayatından bağımsız olmayan Cemil Islıkçı, hobi olarak başladığı offroad sporunda 3 Türkiye şampiyonluğuna ulaştı. Hobilerini profesyonel yaşama kadar götürmeyi başaran Islıkçı'yla editörümüz Didem Gökçe'nin keyifli bir söyleşi gerçekleştirdi.
İnsanın olumsuz yanlarının çokluğu azlığı hayattaki başarılarıyla doğru orantılıdır. Kişi kendisiyle yalnız kaldığı zaman her zaman hata yapmaya açıktır. Bütün gençlere seçimlerini doğru yapmalarını ve sabretmelerini kesinlikle öneririm. Sabır çok önemli. Yedi kocalı hürmüz meselesi vardır ya, bir iş adamı yedi kocalı hürmüzdür. Keşkeler ne kadar çoğalırsa mutluluk denilen şey ailede, işte, arkadaşta, dostlukta ne sayarsanız sayın o kadar geri plana düşmeye başlar.
Cemil Islıkçı başarılı bir iş adamı, aynı zamanda sıkı bir offroad tutkunu ve Cemil Islıkçı'nın şirketindeyiz. Bakalım bizlere neler anlatacak ama öncelikle arkadaşlarımızın hazırladığı kısa bir VTR var. Onu izleyelim. Ardından keyifli bir sohbet sizleri bekliyor.
İlk benimle röportaj yapacağını duyunca inanılmaz heyecanlandım. Çünkü programın formatında anlatılacak olan şeyler bir iş adamının özel hayatında ve işinde başarılı olabilmesi için barışıklıklarını ön plana çıkaracakları güzel bir program olacağını anladım. Arkadaşlar bu programı ilk olarak benimle yaptıkları için de ayrı bir heyecanım var.
Hobilerini neredeyse profesyonel yaşama kadar götürmeyi başaran Cemil Islıkçı, 1958 yılında Muğla Fethiye'de merhaba der yaşama. İzmir Karabağlar İlköğretim Okulu'ndan sonra İzmir Atatürk Lisesi'ni başarıyla bitiren Islıkçı, 1984 yılında Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olur. Cemil Islıkçı'yı kariyerinde zirveye taşıyacak alana ilgisi bu dönemlerden başlar. Fizik derslerinin yanında elektronik bölümden de dersler alan Islıkçı, 1987 yılında BİMTES şirketini kurar.
Burada elektronik cihazların bakım ve onarımı konusunda uluslararası projelere imza atar. Islıkçı iş yaşamında 25 yılı geride bırakırken, hobi olarak başladığı offroad sporunda 3 Türkiye şampiyonluğuna ulaştı. Yurt dışında da yarışlara katılan Cemil Islıkçı, bu spora gönül vermiş ve çeşitli yeniliklere de ön ayak olmuş. Islıkçı evli ve 2 çocuk babası.
Merhaba Didem Hanım, hoş geldiniz. Ne güzel sizi görmek.
Cemil Bey, sohbetimize başlamadan önce öncelikle ofisiniz çok güzel, onu dile getirelim. Kupaları görüyoruz, onları biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. İş adamı demek sadece iş demek değil. Burada gördüğünüz gibi benim de bir hobim var. Offroad sporuyla ilgileniyorum. Türkiye'deki mantıkla bakarsanız profesyonel ilgileniyorum ama dünya mantığına bakarsanız amatör ilgileniyoruz tabii ki. Bazı dostlarım soruyor, bu çamurun tozun içerisinde ne buluyorsun, ne kazanıyorsun bu işten diye. Bunun bir maddi kazancı yok, manevi kazancı var. O manevi haz tabii ki bana yetiyor. Burada gördüğünüz değişik yıllardaki kupalar var. Birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler. Bu da 2009 yılında Türkiye şampiyonu, genel klasman Türkiye şampiyonu olduğumuz zamanki bir kupa.
İnanılmaz bir heyecan olsa gerek her şeyden önce.
Hakem arabanın içindeyken 4, 3, 2, 1 dediği zaman o başka bir duygu. Yani o zaman başka bir formata geçiyorsunuz. Başka bir dünyaya geçiyorsunuz. Hiçbir şey tanımıyorsunuz. Unutuyorsunuz her şeyi.
Şimdi Cemil Bey, odanızda çok özel bir köşe daha var. Dilerseniz ben hiç konuşmayayım, siz anlatın.
Odamı dizayn ettirirken mimarımıza burayı birazcık özel bir şey yapmak istedik. Birincisi satranç. Özellikle çocuklarım çok sever. Arada bir stres atmak için veya düşünmek için biraz satranç oynuyorum. Bir de herhalde doğduğumdan beri Fenerbahçeliyim. Burada özel bir Fenerbahçe köşesi yaptık. Bu kitap, gördüğünüz bu kitap dünyadaki en büyük ikinci kitap, basılı ikinci kitap. 2007 tane basıldı. Özel bir sertifikayla numaralı olarak satıldı. 1907 Derneği üyesi olduğum 1907 Derneği bu kitabı koordine etti.
1907'de bu kitap oluşturulurken yönetim kurulunda benim de bir miktar katkım olmuştu. Dolayısıyla Fenerbahçeli olup bu kitaba sahip olan 2007 kişi var maksimum. Daha fazlası yok bu kitabın.
2007 şanslı kişi var. Onlardan biri de sizsiniz diyebiliriz.
Evet, evet. Bu çok özel bir kitap. 1907'de kurulduğu günden bugüne kadar, 2007 yılına kadar Fenerbahçe tarihini çok güzel özetleyen ciddi bir eser. İnşallah çocuklarımıza, torunlarımıza iyi bir eser olarak kalacak.
Çok da büyük bir miras aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Bunu dile getirebiliriz. Yarıştan da görüntüleri görüyoruz, fotoğrafları görüyoruz. Oldukça heyecanlı bir manzara. Biz de baktığımız zaman öyle gözüküyor.
Bu daha önceki yıllarda yapılmış bir yarışımızdan bazı fotoğraflar. Güzel bir çalışma. Arada bir bunlara bakarak o günleri heyecanlı tekrar yaşıyorum. Bizim başarımız biraz sonra size göstereceğim tamirhanemizde veya laboratuvarımızda diyeyim. Çünkü bazı dostlarım gelip orayı gördüklerinde burası bir tamirhane değil bir laboratuvar gibi olmuş, çok güzel diye söylerler. Orada şu anda bu sene yurt dışı yarışlarını hazırlamakta olduğumuz yeni arabamız var. Onu da sizinle paylaşacağım.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, izleyicilerimizi de bekletmeyelim. Hemen geçelim, görelim.
Olur. Memnuniyetle.
Cemil Bey, şimdi garaja geldik. Siz hobinizle oldukça fazla ilgileniyorsunuz. İşin mutfağıyla da ilgileniyorsunuz. Aracın her şeyini biliyorsunuz diyebiliriz, değil mi?
Aşağı yukarı bilmediğimiz hiçbir noktası yok gibi. Offroad yarışı mekanik bir yarış olduğu için, daha doğrusu otomobil sporlarının hepsi mekanik ama offroad normal otomobil sporlarına göre 2 ya da 3 kat daha fazla mekanik. Araba yol olmayan yerlerde çok zor koşullarda hareket ettiği için iyi tanımak lazım arabayı. Arabayı tanımak da üstünde çalışmayla oluyor. Hangi yükseklikte nasıl atlarsın, nasıl yaklaşırsın, bütün bunları araba nasıl bir tepki verir bir pilot olarak bilmek lazım.
Mutlaka.
Onun için böyle bir yer yapmaktan hiç kaçınmadık. Her türlü özveriyi vererek böyle bir yer yaptık. Ve burada da hem eğleniyoruz hem de sevdiğimiz spora başkaları tarafından daha örnek olsun. Çünkü başarı örneği getiriyor. Başarılı olmazsanız örnek olmuyor. Başarılı olabilmek için de böyle bir çalışma yapmak gerekiyor.
Aynı zamanda iş stresinizi de bu şekilde atmış oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Cemil Bey, burası oldukça güzel ama arkadaşlarımız burayı biraz stüdyo havasına soksunlar. Sohbetimize devam edelim, olur mu?
Tabii memnuniyetle.
Cemil Bey, offroad tutkunuzdan bol bol konuştuk, bahsettik ama bu tutkunun başlangıcı nasıl oldu?
Şirketimizi 25 yıl önce kurduk. 25 yıllık iş hayatım boyunca bu sporu hep yapmak istedim ama bir takım imkanların olmamasından dolayı hep öteledik. 2002 yılında artık o ötelediğimiz imkanları yakaladığımızı varsayarak yavaş yavaş başladık.
Peki bu spor haricinde başka bir hobiniz var mı hayatınızda ilgilendiğiniz?
Eğer bu spora ciddi anlamda vakit harcamaya başlarsanız başka bir takım hobileriniz biraz ötelenmiş oluyor. Tabii ki kayak yapmak benim çok sevdiğim bir spor dalı. Yürümek, trekking çok sevdiğim bir spor dalı ama bunların içerisinde en çok neye vakit ayırıyorsunuz derseniz offroad tabii ki bir numara.
Hayatı dolu dolu yaşayan insanlardan birisiniz diyebiliriz sizin için. Şimdi biraz ufak ufak iş dünyasına doğru geçiş yapalım dilerseniz. Bir yönetici ya da patron olarak kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Tabii bu soru zor yanıtlanacak bir soru. İnsanın kendisinin olumsuz yönlerini görmesi her zaman için mümkün olmayabilir. İnsanın olumsuz yanlarının çokluğu azlığı hayattaki başarılarıyla doğru orantılıdır. Bence ben başarılı mıyım? Görünen o ki başarılıyım diyebiliriz.
Peki, şimdi başarılı olmak için cesaretin çok önemli olduğunu biliyoruz. Biraz da şans ve risk faktörünü göz önünde bulundurmamız gerekirse bu konuda neler söylersiniz? Çünkü yeni gelen nesil birazcık daha mı acaba çekingen davranıyor bu konuda? Neler yapmalılar?
Üniversiteyi bitiren genç nesil hemen bir masa başında iyi paraya iyi görevler yapabileceğini düşünüp varsayıyor. Bu çok yanlış. Öncelikle okulda okuduğunuz şeyler pratik hayatta sizi ancak güzel düşünmeye itebilir. Sizi başarılı bir iş kadını veya iş adamı yapmaya, hemen başarılı bir iş kadını ya da iş adamı yapmaya yeterli kılmaz. Şimdiki gençler birazcık daha olayın parasından ziyade yapmaya çalıştıkları veya istedikleri mesleği böyle daha manevi yönden sarılıp onun gelecekte kendisi için bir gelecek vaat eden bir iş kolu olduğuna inandığı dakikada parayı ikinci plana iterlerse inanın başarı kendiliğinden geliyor.
Her şey birbirini tetikler diyebiliriz.
Kesinlikle.
Sırayla gelir, sabretmek önemlidir.
Evet, kesinlikle sabretmek lazım.
Başarıya giden yolda çok uzun bir yolculuktan bahsediyoruz çünkü. Şans dediğimiz gibi sabır biraz.
Muhakkak, muhakkak çok uzun bir yolculuk. Çünkü Her insan, bayan veya erkek, dişi veya erkek, özellikle gençliğinden sonra kendi hayatını kurmaya başladığı zaman, daha doğrusu evlendiği zaman diyelim, anne baba baskısından veya birlikteliğinden birazcık daha kopup bir insanla hayatını paylaşmaya başladığı zaman sabretmenin ne demek olduğunu çok daha iyi öğreniyor.
Hı hı.
Eğer o birliktelik, o eş seçim birlikteliği hakikaten doğru yapılmış ise o sabrın her halükarda sonu selametle bitiyor. Bu konuda ben bütün gençlere seçimlerini doğru yapmalarını ve sabretmelerini kesinlikle öneririm. Sabır çok önemli.
Şimdi biraz sizin gençliğinize dönecek olursak, daha doğrusu çocukluğunuza dönecek olursak, iş olarak bakalım. Belli miydi kafanızda belli başlı bir projeniz var mıydı? Çocukluk yıllarının hayalleri mi şu anda günümüzde gerçekleştirdikleriniz?
Kesinlikle değil yani. Kesinlikle. Lise hayatında bir inşaat mühendisi olmayı veya makine mühendisi olmayı veya ortaokul hayatımda daha ön planda tutardım. Ama İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum. İzmir Atatürk Lisesi'ndeki başarılı veya o zamana göre başarılı grafikte Atatürk Lisesi çok iyi bir liseydi.
Hı hı. Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi gibi bir üniversiteyi kazandım. Sonrasında hayallerimin yönü ciddi anlamda değişti ama mekanik spor olarak veya mekanik hayat olarak hayatıma devam ediyorum.
Peki o zaman başarılı bir öğrenciydiniz diyebiliriz öğrencilik hayatınızda.
İlkokulda çok başarılı bir öğrenci değildim belki ama ortaydım.
Hı hı.
Ama ortaokuldan sonra çok ciddi bir ivme kat ettik. Ondan sonraki
Erken bir farkındalık oldu diyebiliriz o zaman.
erken farkındalık ama orada tabii şöyle bir avantajım da oldu. İlkokuldan sonra rahmetli babam 2 yıl okula gönderemedi beni. O 2 yıl okula gitmeyip bir meslekte, mobilyacılık mesleğinde çalıştım. Çalışmak benim hayat bakışımı, benim geleceği planlama yönündeki ataklığımı çok geliştirdi. Ben ortaokula başladığımda yaşıtlarımdan 2 yaş büyük olarak başladım. Onun da çok artılarını gördüm. Dolayısıyla o şansım o zamandan başlayarak, başlarken belki şanssızlık gibi olan şansım sonra o zamanlardan başlayarak işte beni bugünlere getirdi.
Peki başarılı olma yolunda bir şeylerden vazgeçmek gerekiyor mu?
Yani sorularınız oldukça zorlayıcı sorular. Şimdi başarı kişiden kişiye değişir. Değişmeyen tek şey Kişinin kendi gördüğü değil, dışarıdan gören insanların hakikaten onu başarılı aktetmeleridir. Yani ben bence başarılıyım ama beni bilenler tarafından hakikaten başarılı olarak görülüyor muyum? Onu sağlamaya çalıştığınız zaman tabii ki bazı şeylerden fedakarlıklar yapıyorsunuz. Yani bir iş yeri 25 yıl ayakta kalması kolay değil. Yedi kocalı hürmüz meselesi vardır ya, bir iş adamı yedi kocalı hürmüzdür. Yani devlete karşı sorumluluklarınız, ailenize karşı sorumluluklarınız, çalışanlarınıza karşı sorumluluklarınız, geleceğe karşı sorumluluklarınız her geçen gün değişebilir.
Yaşamınızla ilgili bir şeyleri değiştirmek isteseniz hayatınız boyunca, değiştirmek istediğiniz bir şey var mı daha doğrusu? Yani keşke yapmasaydım ya da keşke döneminde şunu yapsaydım dediğiniz.
Benim teşekkür ediyorum. Benim hayatımda hiçbir zaman keşke olmadı. Keşkeler ne kadar çoğalırsa mutluluk denilen şey ailede, işte, arkadaşta, dostlukta ne sayarsanız sayın o kadar geri plana düşmeye başlar. Çünkü keşke mutsuzluğun birinci adımıdır. Keşke dediğiniz dakikada mutluluk limitiniz düşmeye başlamıştır. Ona müsaade etmeyin.
Peki şimdi biraz da BİMTES'i konuşalım istiyorum. BİMTES şu anda kaçıncı viteste seyrediyor?
BİMTES geçen sene bu vitesler arabalar gibi düşünülür de 6 vitesli ise 5. vitesinde gidiyor diye düşünelim. Geçmişte yaptığı işlerle ilgili hep yaptığı iş dalında aranan, bilinen bir firmaydı BİMTES. Bundan sonra da inşallah öyle olacak. Çünkü kendi kuralları olan ve o kurallardan mümkün olduğu kadar taviz vermeyen bir yönetim yapımız var. Her ne kadar aile şirketi olsa da bu işi çekirdekten yaparak yetiştiğimiz için ve işi iyi bildiğimizi varsaydığımız için ekibimiz ve konumumuzla ve yatırımımızla doğru şeyler planlıyoruz. 5. viteste gidiyoruz diye varsayıyorum. Hem şirketimizin devamı için hem de birazcık daha geleceğe bazı konularda daha iyi miras bırakabilmek için bazı düşüncelerimiz var.
Profesyonel dünyanın ekranı Benim İşim İyidir kısa bir aradan sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.